Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ve Roblox'ta bugün arkadaşlar Escape The Hospital Obby, yani bugün hastaneden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Eğer yine obby'lerin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha ben dakikasından düştüm. Aa, zıplama tuşuna basmıyor. İlginç şey bak. Bakalım bugün çıkabilecek miyiz? Hı. Hı. Ne? Şimdi basıyor. Hemen aldık checkpoint'imizi. Buradan da geçiyoruz. Obby videoları daha sık sık gelecek arkadaşlar. Yani hemen buradan da eyvah eyvah. Kemiklere bak. Aa, çok kötü bir suya düştüm. Hı. Allah. Hayır. Ay, toparladım. Şimdi buradan da geçiyoruz hemen. Hop. Hemen geçelim buradan ama her yer mavi oldu, yeşil oldu. Geçiyoruz buradan da. Evet. Eyvah. Uy, geçemeyeceğim sandım ama geçtim. Hemen buradan da geçelim. Ay, iğne. Maalesef. Oh. Uy, çok fena kurtarıyorum. Eyvah. Buradan aşağı atlayacağız. Oh. Yalnız çok atladık. Bakalım kaçtaymışız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hatta size de böyle göstereyim. 9'dayız. Ben baktım. Ama siz de görün diye. Hemen şimdi çıkalım yukarı. Ondan sonra da devam edelim. Oo, buradan hızlanacağız. Gerçi bu hızlanmalarda ben biraz kötüyüm ama bakalım geçebiliriz belki. Hoppa.
Ben buradan da geçelim. Budur. Yavaşladık. Asansöre bineceğiz. Binelim hemen asansöre. Gidelim. Oo, ne ara geldik? Bu sefer de aşağı gitmeyeceğiz herhalde. Aynen buradan. Oo adam, ne oldu sana ya? Eyvah eyvah. Uy, adamın içine giriyormuşuz. Allah. Uy. Direkt oralara atlayıp da geçtik. Yani hiç oradan işimiz olmadı. Hemen çıkalım yine. Hemen devam ediyoruz. Oo. Bu ne ya? Adamın içi de bayağı farklıymış. Buradan da geçtik. Uy, kemikler. Burada bir tane taktiğim var. Ben onu deneyeceğim arkadaşlar. Bakın böyle. Demek ki en sağdanmış. Yani böyle yapıyorsunuz kameranızı. Eğer böyle üstte kalıyorsa tamam, buradan geçiyorsunuz. Ama böyle içinden geçiyorsa olmuyor demektir. Şimdi tekrar bakıyoruz. Ben o orta diye sanıyordum da değilmiş. En sol tarafmış. Orada sağ, alttan üstten çıkan şeylere bakmayın. Bu da neresiymiş? Solmuş. Burası da sağdır. Aynen sağmış. Hop yanda. Hemen geçtik buradan da. Buradan da geçelim. Şimdi yukarı çıkacağız.
Bakalım. 6 dakika olmuş. Oo. Yalnız bayağı fena şeyler var. Yalnız bir de çok uzun. Yani bayağı uzun. Bize bunları giydirmişler. Normal kıyafetlerimi istiyorum ben. Uy. İki tane birden geçtik. Burası da hızlandırıcı olan. Aa, geçtim. Uy, bu ne ya? Kardeşim ne yaptın sen ya? İçinde ne varsa çıkardın yani. Kanalizasyon. Bir obide de kanalizasyondan gitmeyelim arkadaşım. Gitmeyelim yani. Kanalizasyonlar olmazsa olmazımız yani obilerde. İlla gidiyoruz. Iy. Aa. Şu an geçemiyorum da. Ama şimdi geçeceğim. Ben buradan da gittik. Şimdi atlayalım yukarı. Heh, çıktık yukarı. Aa, oyun bitti sanırım. Aa evet, oyun bitmiş. Bu kadar çabuk mu ya? Hem buradan checkpoint'imizi de alalım. Hemen bunu da alalım. Bunu da. Hepsini alalım. Oo. Müzikler güzel. Tüm müziklere bakıyoruz. Bakın buradan da bunları alıp gidebiliyoruz. Allah.
Aa, biz hastanenin içinden geldik. Allah. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyleydi. Eğer oyunu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.